Değerli yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 21 Nisan 2021 ve günlerden çarşamba, haftanın ortasına gelmiş bulunuyoruz. Ve bizi piyasada neler bekliyor? Şöyle kısaca bir inceleyelim. Haftanın iki günü güzel tatil yaptık, değil mi? Ekonomik takvim bakımından çok biraz fazla böyle takip edilecek bir haber, veri, açıklama olmadı. Zaten planlı bir makro veri de yoktu adam akıllı olan. Fakat bugün biraz daha kendini göstermeye başladı makro veriler. Sabah saatlerinde özellikle sterlin tarafı için ilgilendiren İngiltere'den gelen enflasyon rakamları dikkatimizi çekti. TÜFE ve üfe rakamları, perakende satış endeksi, bunlar yine yatırımcıların takibindeydi. Şöyle genel açıdan bakarsak özellikle üfe rakamları tarafında yine beklentinin üzerinde gelen verilerle karşılaştık. Çok fazla rakamsal açıdan incelemeye gerek yok. Aylık bazda TÜFE rakamları ise yine beklenti düzeyinde geldi diyebiliriz. Bunun dışında değerli dostlar, bugün yine İngiltere Merkez Bankası'ndan Bailey'in konuşması olacak saat 13.30'da. Bir takip edelim ne olacak. Özellikle faiz oranları konusunda herhangi bir yaklaşımı olacak mı kendisinin, buna dikkat edeceğiz. Arkasından saat yine Amerika tarafından gelecek olan mortgage başvuruları yine dikkat çekiyor. Takip etmekte fayda var. Buna bir bakarız. Arkasından da Kanada tarafından gelecek olan yine enflasyon verileri ve Merkez Bankası'nın işte açıkladığı tüketici fiyat endeksi yine takip edilecek. Para politikası raporu ve faiz oranı kararı var yine Kanada tarafında. Bunlar da yine önemli. Yani USD CAD ve CAD çaprazları yine bundan doğal olarak etkilenebilir. Akşam saatlerinde ham petrol stok değişimi yine Amerika tarafından gelecek olan verilerimiz arasında. Peki, şimdi hareketleri şöyle kısaca incelersek yavaş yavaş geri dönüşler var. Amerika'daki 10 yıllık tahvil faizlerindeki geri çekilme dün Euro dolar tarafı için çok ciddi bir etki yaratmamıştı ama artık dayanamadı ve sonunda kendisi de tepki vermeye başladı. Aşağı yönlü olarak altın zaten yukarı hareketine devam ediyor. Altın tarafında da birazdan zaten inceleyeceğiz. Yine 1780 civarlarına doğru bir çıkışla karşılaşmıştık. Daha önce yaşadığı tepelere doğru bir hareket vardı.
Hafif hafif şu anda o da tepe noktalarından kırıp kıramama konusunda bir kararsızlık çekiyor. Beraber yine inceleyeceğiz altın tarafını da. Şimdi Euro dolar tarafında bugün için kısa vadeli düşünenler için konuşursak 1.1993 seviyesi kritik destek. Bu seviyenin, o da bakın tam olarak şurası. Şuradaki tepe noktalarına denk geliyor fark ettiyseniz. Daha önce yaşamış olduğu tepe noktaları şu anda ana destek konumunda. Çok kısa vadeli düşünenler için güzel bir nokta 1.1993. Bu seviyeye eğer ki kıramazsak yeniden 1.2023, 1.2054 ve 1.2085 hedef olacaktır. Olası geri çekilmelerde ise 1.1993 seviyesinin kırılmasıyla beraber 1.1962, 1.1932 ve 1.19 seviyeleri de yine destek olarak kullanılabilir. Günün son desteği ise 1.1871 olarak karşımıza çıkıyor. Buradan da orta vadeli bir destek olduğu için potansiyel bir geri dönüş yaşanabilir. Peki, sterlin tarafındayız şu anda. Sabah saatlerinde dediğimiz gibi tüfe rakamlarıyla karşılaştık. Beklentinin üzerinde rakamlar da vardı. Burada da bir geri çekilme var. 1.40 direncinden dün bahsetmiştik. 1.40 kırılırsa hareket devam, kırılamazsak düzeltme hareketleri tekrar mümkün demiştik. Kırılamadı ve geri çekiliyoruz. 1.3916'ya kadar geldik. Yani 1.40 seviyesi burada yine önemini koruyor. Buranın altında şu anda 1.38.55 ve 1.37.93 seviyeleri karşımızda olacak. 37.93 yine orta vadeli ana destek. Bu seviyeyi kıramazsak yeniden, yani geri çekilmeler sonrası yeni bir yukarı hareket söz konusu olabilir. 1.40'a kadar. 1.40'ın kırılması ile beraber artık yeni bir senaryo, yeni bir hikaye karşımıza çıkar ve 1.40 üzerinde 1.4038, 1.41, 1.4160 ve 1.4222 seviyeleri de karşımıza gelebilir. Peki, altın tarafındayız. Sabah saatlerinde dediğimiz gibi bir yukarı hareket vardı. Bu hafta altın gerçekten ciddi bir hareket yarattı. Bu kısır piyasada bile. 1790 civarlarından başlayan aşağı hareket 1763'e kadar geldi. Buradan tekrar 1788'e kadar çıktık. Oradan şu anda 81 civarlarında kadar hafif bir gevşeme var. Yani ikili bir tepe mi yapacak acaba diye de yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Ana senaryoda 1765 seviyesini kullanacağız. Şurası ana destek olacak. 1790 seviyesinin kırılmasıyla da yukarı doğru hareketin devamını yine bekleyebiliriz. 1796, 1800, 1812 ve 1828 orta vadeli hedefler konumunda olacak altın tarafı için. Olası geri çekilmelerde ise Bakın şurada görmüş olduğunuz 1765, 1750 ve 1734 destekleri de karşımızda çıkacaktır. Özellikle 1765'in kırılması da bu geri çekilmeyi hızlandırabilecek olan ana faktör. Bunu da belirtmiş olalım. Dolar TL tarafında 8 seviyesi üzerine yukarı hareket beklentisi içinde olduğumuzu haftalık başından beri paylaşıyorduk. Bakın şuradaki kırmızı çizgimiz görüyorsunuz. Bu çizgiyi kıramadı ve geri çekilmeler sonrası bu çizgiden tepkiler vermeye başladı. 8 seviyesi üzerinde yukarı hareket beklentisi içindeyiz. Burada da herhangi bir değişiklik şu an için söz konusu değil. Hedef olarak kullanacağımız yerlerin başında 8.15.40 vardı. Ulaştık görmüş olduğunuz gibi 8.1787, 8.2030 ve 8.2520'de bundan sonraki hedefler olarak kullanılabilir 8 seviyesi kırılmadığı sürece. Dalgalı seyir hala devam ediyor açıkçası. DAX tarafına bakıyoruz. DAX tarafında geri çekilme söz konusu. Dün, daha doğrusu hafta başında 15.500 hedefimizdi. Dün 15.312 seviyesinin altına doğru bir hareket gelirse 15.234 ve 15.156 seviyesini hedef olarak kullanacaktık. Bu iki desteğe de ulaştık. Artık ya 15.150 seviyesinin altına doğru bir hareket bekleyeceğiz ve bu hareketle beraber geri çekilmenin devamına eşlik edeceğiz. Bu durumda da 15.078 ve 15.000, arkasından da 14.922 ilk hedefler olacak. Ya da değerli dostlar 15.312 seviyesinin yukarı doğru kırılmasıyla beraber 15.390, 15.468 ve 15.500 civarlarına doğru da yeni bir hareket bekleyeceğiz. Yani o yüzden bence iki tane senaryo var. Ya şurayı kıracağız ya da şurayı aşağı doğru kıracağız ya da şu bölgeyi yukarı doğru kıracağız. Her iki senaryoda da hareketin devam potansiyeli söz konusu olabilir. Peki son olarak evet, Nasdaq tarafındayız. Grafiğimizi de açtık. Değerli dostlar bakın 14.000 seviyesi, 14.062 seviyesi bizim ana hedefimizdeki buraya ulaştıktan sonra nokta atışı bir direnç olarak kabul etti burayı ve arkasından geri çekilmeyle karşılaştık. Şu anda 13.750 desteğini kırıp kırmama konusunda bir kararsızlık yaşıyor. Daha önce de bakın bu bölgelerde takılmalar yaşadık, şu bölgede takılmalar yaşadık. 13.750 kırılmadan tepkiler gelmişti her iki tarafta da. Şimdi burada da 13.750'ye geldik ve buradan tepkisini vermeye çalışıyor. Artık bu son şansı gibi duruyor. Eğer bu bölgenin üzerine doğru kendini atabilirse 13.828 ve 13.906 ilk hedefler olacak gibi. Arkasından da 14.000 tabii ki ya da 13.985 bu civarlar hedef olarak kullanılabilir.
Ama olası bir geri çekilmede ise 13.750 seviyesinin altında 13.670 ve 13.593 destekleri de karşımıza gelecektir. Bunu da paylaşmış olalım. Peki son olarak biraz da coin işlemlerine bakalım. Dün Litecoin'dan, Ethereum'dan bahsetmiştik. Kırmızı çizgimiz kritik demiştik. Buranın üzerinde yukarı, altında ise aşağı hareket beklentisi içindeyiz demiştik. İki senaryomuz var. Ya A, B, C ve D olacak da A, B, C ve D olacak demiştik. Şu anda hala ana senaryo şu bölge kırılamadığı için ana senaryomuz güncelliğini koruyor. Şuradaki kırmızı çizgimizin üzerine kaldığı sürece yukarı hareket beklentisi içindeyiz ki geldi ve 2109 seviyesinden 2265, arkasından da 2243 hedefimize ulaştı. 2343 değil mi? Evet. Ardından şu anda 2420 ve 2500 ana hedeflerimiz olarak karşımızda. Olası geri çekilmelerde ise 2187'nin altında 2109 ilk hedef olarak yine kullanılabilir. Şu bölgeyi hızlı bir şekilde yiyebilir. Şu bölge güzel bir satış fırsatı olabilir. Giriş ve çıkış noktası olarak. Ya da dediğimiz gibi geri çekilmelerden sonra şu bölgeye yakın yerlerden bir tepki gelmeye başlarsa yeniden alış yaparak 2420 ve 2500 hedef olabilir. Alıcı ve satıcılar için de iki tane farklı senaryomuz var. Artık hangisini değerlendirmek isterseniz ama yani benim gördüğüm şu anda yukarı potansiyelin hala daha kuvvetli olduğu. Litecoin tarafında değişen hiçbir şey yok. Nokta atışı bir destek verdik dün sizlere. 234 seviyesiydi bakın. Görüyorsunuz. Buraya değdik ve tepkisini verdi. Bugün de 234 üzerinde kaldığı sürece yukarı hareketin devamı 281, 296 ve 312'ye kadar sürebilir. Olası geri çekilmelerde ise 234 seviyesinin altında yaklaşık olarak bakın şöyle 220-218 aralığı hedef olarak kullanılabilir. Ardından da şöyle bakın 218'in altında da 200 ve 183 destekleri karşımıza çıkar. Peki bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.